Merhaba. Diyabet bugünlerde belki unutuldu. Bugünlerde pek gündemde değil gibi, değil mi? Ama diyabet dünyanın en ciddi salgınlarının başında geliyor. Evet, insülin direnciyle başlayan hipoglisemi, hiperglisemi, şeker hastalığı, diyabet tip iki ve giderek artan hipertansiyon, kalp damar hastalığı, Parkinson, Alzheimer, müthiş bir yolculuk ve dünyanın en büyük sorunu. Evet, diyabet dünyanın en büyük salgını. Dünyanın nüfusunun neredeyse üçte birini tehdit eden, ülkemizde de bugün seksen milyon insanın yüzde on beşini etki altına alan önemli bir sağlık sorunundan bahsedeceğim. Konumuz bugün diyabet. Hadi kalemi kağıdı alın, hazırlanın, başlıyoruz. Müthiş bir makineye sahibiz. Yani bedenimiz gerçekten harika çalışan, mucizevi bir sistemden oluşuyor. Ve e, bu sistemin enerji kaynağı yediklerimiz. Karbonhidrat, protein, yağlar. Biz diyelim ki e, böğürtlenli bir pasta yedik. Ya da tavuk yedik. Ya da tereyağı yedik. Bu besinleri vücudumuz ağızdan başlamak üzere mideye, karaciğer, bağırsaklar, kalın bağırsak, bu geçişlerde onu pasta, tavuk, tereyağı olarak tanımaz. Onu alır, işlemden geçirir, karbonhidrat, protein ve yağ diye ayrıştırır. Karbonhidratı da ufak ufak parçalara ayırıp şeker haline getirir. Yani bedenimiz aslında enerjisini bu maddelerden alır. İşte bedenimiz ufak ufak hücrelerden oluştuğu için vücudun o enerji ihtiyacı hücrenin içindeki yakıt ihtiyacı hücrenin içindeki o mitokondri tarafından sağlanır. Yani yediklerimiz hücrelerde enerji haline gelir. O sayede biz ayakta kalırız, sağlıklı kalırız, yürürüz, koşarız, aklımız çalışır, organlar çalışır, kalbimiz çalışır, beynimiz çalışır. Müthiş bir makine.
İşte bu makinenin enerji ihtiyacı yediklerimizle alınmaktadır. Ama bir noktada biz onu kendi hatamızla, kendi yaptığımız yanlışlarla, bile bile yaptığımız hatalarla bozarız. Nasıl bozarız? İhtiyacımızdan çok yiyerek ve tüketmemiz gerekenden daha azını tüketerek. Nasıl? Çok yiyerek, az hareket ederek. İşte hata burada başlıyor. Aslında biliyor musunuz? Bir hekim olarak, otuz beş yıllık bir hekim olarak şunu düşünüyorum bugün. Dünyada bu kadar insülin direnci vakası varsa, diyabet böylesine büyük bir sorun ise aslında insanın saflığından kaynaklanmaktadır. Evet, bilinçsiz ve saflığından kaynaklanmaktadır. Eğer doğru bir eğitim sistematiği, bilinçli bir sağlık politikasını bütün dünyaya yaygınlaştırabilirse bizi yönetenler ve bu bilgiyi doğru aktarabilirse diyabet sorun olmaktan çıkar. Çünkü diyabet bir günde olmuyor. Bir yılda da olmuyor. Uzun bir süreçten sonra oluyor. Diyabeti biz nasıl tanıyabiliriz? Ağız kurumasıyla, sık idrara çıkmayla, halsizlik, yorgunlukla, bedenimizde bir takım yaraların çıkmaya başlaması, bir takım cilt hastalıklarının görünmeye başlamasıyla tanıyabiliriz. Gece uykudan kalkıp defalarca tuvalete çıkabiliriz. O halsizliğimiz, yorgunluğumuz o kadar artar ki şüphelenip doktora gideriz. Ama diyabet tanısı konulduğunda aslında onun gerisinde beş belki on yıllık bir geçmiş de vardır. Ya da diyabeti biz safra kesesinde taş olduğunda anlayabiliriz. Karaciğerde yağlanma başladığında anlayabiliriz. Tansiyonumuz yükseldiğinde anlayabiliriz. Hatta hatta halsizlik, e, cinsel istek kaybında anlayabiliriz. Dolayısıyla diyabet için o kadar uzun bir yol, o kadar uzun yıllar var ki önlem almamak, önceden bunu kestirmemek hakikaten büyük saflık olur. Aslında süreç şöyle başlıyor. Gelin dönelim hücreye. Hani biz dedik ya, hücre ihtiyacı kadar besini alır ve onu enerjiye çevirir ve bizi hareketlendirir. İşte ihtiyacımızdan fazlasını yemek. Şöyle düşünün.
Bu odada biz beş kişiyiz. Ama bu odaya elli kişi girerse, bu odayı bir hücre olarak düşünelim. Vücudumuzdaki milyarlarca hücreden bir tanesi olarak düşünelim. Bu oda beş kişiyi kaldırırken elli kişi girdiğinde ne olur? Burada birbirimize gireriz. Sığmayız. Birbirimizi rahatsız etmeye başlarız. Onun için ne yaparız biliyor musunuz? Bu odanın eğer kapasitesi beş ise, maksimum on kişi ise on birinci kişi için ne yaparız? Kapıyı kapalı tutarız. Hatta arkasına destek koyarız. İşte o desteğin adı insülin direnci. Evet, herhangi bir besini alıp yediğimizde kanda şekerimiz yükselir. Kanda şekeri biraz hızlı yükselten bazı besinler var. Biz bunlara glisemik indeksi yüksek gıdalar diyoruz. Yani şekerli, unlu gıdalar. Yani pastanede bize servis edilen bütün ürünler. Yani bir pastane ürünleri. Bunların hepsi glisemik indeksi yüksek gıdalardır. Kan şekerini çok hızlı yükselten gıdalar. Kan şekeri yükseldiğinde pankreasımızdan bazı algaçlar, bazı Langerhans adası verilen e, o adacıkların, mantar gibi adacıkların üzerindeki bazı algaçlar e, şekerin yükseldiğini görünce harekete geçer ve insülin çıkar kana. Şekerle insülin evlenir, birleşir. İnsülin şekerin hücreye girmesine yardımcı olur. Ama şeker çoksa, yani çok yediysek, çok yüksek miktarda glisemik indeksi yüksek ürün aldıysak doğal olarak insülin şekeri içeri alamayacağı için kanda şeker dolaşmaya başlar. Ve insülin onu alıp bir de gidip trigliserit olarak depolamaya başlar. Dışarıdan hücreye zehir geliyor, fazla şeker geliyor ve insülin kapıyı kapatıp direniyor. Dolayısıyla insülin direnci vücudu aslında savunmak için. Ama kanda insülin seviyesi yüksek kaldığında dışarıdan bu kadar çok şeker geldiğinde onu ne yapacak? Yağ olarak depolayacak. Göbek çevresinin yağlanması. Erkeklerde doksan sekiz santimin üzeri, kadınlarda seksen sekiz santimin üzeri aslında insülin direncinin önemli bir belirtisi oluyor. E, o zaman böyle bir mekanizma içerisinde e, çok yiyoruz, çok şeker, e, özellikle de sofra şekeri tüketiyoruz. Az hareket ediyorsak işte yağlanma, kilo artışı ve süreç içerisinde damar hasarıyla giden hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, Kalp krizi geçirme riskinin artması, beyin kanaması, nörolojik hastalıklar, Alzheimer, Parkinson ve bağ doku hastalıkları, tabii ki kanser olguları giderek artıyor. Dolayısıyla neden diyabet salgını dediğim işte burada gizli. Dolayısıyla insülin direnciyle başlayan o süreç yıllar içerisinde bize altmışlı yaşlara yaklaştığımızda kronik hastalık olarak dönüyor. Ve artık hücre pes ediyor. Dayanıyor, direniyor, direniyor ama pes ediyor. O nedenle aslında insülinin azı da zarar, çoğu da zarar. Şimdi peki bu süreci nasıl durdurabiliriz? Nasıl tedavi edebiliriz? Çok basit, çok kolay. Bu makineye hizmet etmeyi kabul ederek. Ne demek istiyorum? Madem hücrelerimizin enerjiye ihtiyacı var, peki onun ihtiyacını verelim ama istediği kadar. Yani fazla değil. Yani bu odaya eğer beş kişi girecekse altıncı kişiye yer yok. O zaman yediklerimizi sınırlayarak, hareketimizi arttırarak bu işi çözebiliriz. Aslında insülin direnci ve diyabet tedavisinde üç yol var. Bu üç yol birlikte hareket edebilir ve etkisi birincisinin yüzde kırk, ikincisinin yüzde kırk, üçüncüsünün yüzde yirmidir. Ne demek istiyorum? Yüzde kırkı doğru beslenme. Evet, doğru beslenerek. Yüzde kırkı hareket ederek, doğru hareket ederek, yüzde yirmisi de ilaç ilaçla tedavidir. İnsülin direnci sürecini bu protokolle rahatlıkla düzene koyabiliriz. Ama ben şahsen bir uzman hekim olarak o yüzde yirmilik bölüme çok güvenmememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani ilaç, metformin dediğimiz o grup ilaç, şöyle de bir olumsuz etkisi oluyor. Ya ben nasılsa ilaç alıyorum, hareket etmesem de olur, çok yesem de olur. Hayır, yüzde yirmi hiçbir zaman yüzde seksenden daha etkili değil. Hatta doğru beslenme ve doğru hareketle ilaca bile ihtiyaç olmadan tedaviyi sonlandırabiliriz. O zaman gelin ona bakalım. Doğru beslenme. Şu üç beyazı lütfen beslenmenizde kontrol altına alın. Şeker, un ve tuz.
Azaltın, azaltın, azaltın. Pastane ürünlerinden uzak durun. Glisemik indeksi yüksek olan gıdalardan, yani kan şekerinizi hızla yükselten şekerli içeceklerden, unlu gıdalardan, gevrekten, boyozdan, pastadan, börekten, çörekten uzak durun. Meyve, sebze, doğal ürünlerle beslenmeyi prensip haline getirin. Eğer göbek çevreniz erkek için doksan sekizin üzerindeyse mutlaka doktorunuzla görüşüp bir beslenme uzmanından yardım alarak onu hızla azaltın. Bu süreci bu şekilde durdurabilirsiniz. Tabii hareket belki doğal ve doğru beslenme kadar önemli. Hangi hareket? Yürüyün. Hareketli olun. Prensip olarak haftanın her günü en az kırk beş dakika yürüyün. Peki hangi hareket? Daha önceki YouTube kanalımda yayınladığım videolarda da yürüyüşle ilgili çok özel açıklamalarda bulundum. En ideal hareket yürümek. En doğru hareket yürümek. Ama size keyif veren, sizi mutlu eden hangi egzersiz olursa o. Doğru olan o. Tenis oynamak mı? Dans etmek mi? Halk oyunları mı? Masa tenisi mi? Hangisi ise yeter ki size keyif versin. Ama haftanın yedi günü hareketli olun. Otobüs durağından erken inin. Uzaktaki markete gidin. Ee, üçüncü katta mı oturuyorsunuz? Merdivenle çıkın. Ofisiniz ikinci katta mı? Mutlaka merdiven kullanın. Her gün, her an, her saniye hareketli olmayı prensip edinin. Ve tabii ki doğal beslenme, doğal sporlar ve sağlıklı yaşam için olmazsa olmazlardan bir tanesi de mutlu ve huzurlu olmak. Son sözüm şu. Evet, yediğinizi içtiğinizi kontrol altına alabilirseniz, yediklerinizi içtiklerinizi vücudun bir enerjiye ihtiyacını karşılamak olarak planlayabilirseniz, diyabet salgınından korunabilirsiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kendinize dikkat edin. Her türlü salgından, özellikle de diyabet salgınından korunmak için bugün mutlaka karar verin. Hayat kurtarmak, hayatta kalmak ve bu bilgileri paylaşmaya devam edeceğim.
Nasıl hayatta kalabiliriz? Nasıl sağlıklı yaşayabiliriz? Ve nasıl uzun, huzurlu yaşayabiliriz? Bunlarla ilgili arayışlarım, araştırmalarım, okumam, yazmam ve konuşmam devam edecek. Lütfen bu bilgileri paylaşın, sevdiklerinize anlatın, kanalıma abone olmaları için de ısrar edin. Hadi kalın sağlıcakla.